Grup solisti.
Evet.
Tanıyalım sizi.
Ben Ceren, soyadım Akgül. Güzel Sanatlar Lisesi'nden mezunum.
Evet.
Eskişehirliyim. Karaman'da yaşıyorum şu an.
Evet. Karaman'da sokak müziği yapıyorsunuz Ceren.
Evet. Evet.
Nasıl gidiyor peki? Kaçıncı gün bugün?
Bugün bir hafta olmadı ya. Dur. 3, 4, dördüncü gün.
Dördüncü gün.
Alev alev yanıyor can kafesim, kesildi nefesim, seni bırakamam. Kusura bakma, seni unutamadım. Benim
Peki Karamanlılar sizi izliyor mu, dinliyor mu? Nasıl bir tepkiyle karşılaştınız?
Karamanlılar bizi önce bir garipsiyor ama daha sonra sevdiklerini düşünüyorum. Sadece her zaman olduğu gibi bazı istisnalar olabiliyor yani. Az önce mesela esnaftan sesinizi kısın uyarısı aldık birkaç kez. Ama şimdilik iyi gidiyor. Harçlığımızı çıkartmaya uğraşıyoruz. Tabii ki imkan doğarsa eğer ileride daha iyi şeyler, daha güzel şeyler. Kendi parçalarımızı da yapmak isteriz.
Çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Ben de Güzel Sanatlar Lisesi'nde ikinci sınıftayım, daha lise 2'yim. Yani yeni yeni alışmaya çalışıyorum. Korona, bu pandemi zamanında, pandemi zamanı aslında bana çok yaradı. Çünkü yeni enstrümanları öğrendim, kendimi keşfettim. Müzik gerçekten bana yaradı. Yani şu anda kendimi geliştirdim ve sokakta müzik yapıyorum arkadaşlarımla.
Alev alev yanıyor can kafesim, kesildi nefesim, seni bırak. Düşmanı doğar, canım yolunda kalbim böyle girmiş ederim.
Audio Jungle.